Hadis hüccet değildir. Hadis delil değildir. Mesele ne? Miraç gecesi Mevla Teala dedi. İlyas Vanlıoğlu Hoca Efendi rahmetullahi efendim sene çok o bağlıydı. Eniştesiydi. Efendi babaya çok e, ihvan olmuş da tabi. Efendi Hazreti de e, onun şey olduğu için, Zehra'nın kardeş olduğu için e, yani benim eniştem işte Ali Adil Efendi halifesi olacak falan birçok eski ihvanı Fahar Efendisi, Gözül Ahmet Efendisi, Nalbur Kemal abisi birçok ihvanı buraya getiren Kasımpaşa'dan İlyas Vanlıoğlu rahmetullahi hocamızdı e, o dönemde 56'larda falan Veli Efendi o hep onun kursunda okumuşlardı yani ondan sonra yani öyle va katip vaiz idi hocaydı öyle anlatıyor yani Mevla Teala Mirat Gecesi Oradan da bir çıkarım yapmış ama güzel bir çıkarım. E, ee, Efendimiz sallallahu ve teselli için Mirac'a e, hüzün senesi e, Ebu Talip Efendimiz'i koruyan amcası Ebu Talip'in vefatı, Hatice annemizin vefatı aynı senesi, hüzün senesinde Miraç ne zaman nasip oldu? Hüzün senesinde nasip oldu. Yani tesliye teselli. E, orada yani bir mesaj manasında konuşuyor. Belki Vaatler'de, ben rastlamadım. Ama güzel bir çıkarım. Çünkü Mevla Teala buyurdu ki, sen üzülme. Niye üzülme? Dertleri sen değilsin, benim. Çünkü neden? Sen 40 yaşına kadar onların arasındaydın. Sana hiç kimse yetimdin. Baban ölmüştü, annen ölmüştü, öksürte kaldın. Ama kimse sana bir en ufak bir hakaret, bir terbiyesizlik yapmadı. Hem dünyanın en terbiyesiz adamları bu Ceyl'ler, Ebu Leheb'ler. Ama sana tabi kardeşlik hukuku var, akraba hukuku var vesaire. Hepsi sana iyi davrandılar. Sonra senin ahlakın çok güzel olduğu için tabi toplumda temayüz ettin. O sonra sen emin dediler, güvenilen insan dediler. En büyük yavrular bile onda mal zayi olmaz, onu yanına bırakalım dediler. Gittiler. Demek ki sen 40 yaşına kadar onlara hiç rahatsızlık vermedin. Onlar da sana hep hürmet ettiler. Ne zaman sana nübüvvet verdim? La ilahe illallah dedim. Allah'tan başka ilah yok deyince beni söyleyince işlerini bozdun. Sana adavet beslediler, düşmanlık ettiler. Ne kadar eziyetler ettiler. Onun için sen mazur olma. Onların esas hasmı benim. Benim de hasmım iflah etmez. Bana düşmanlık eden iki cihanda felah bulmak. Onun için sen rahatına bak. Sen benim Rasulümsün. Senin sana karşı şahsi kinleri yoktu. Olsaydı 40 yaşına kadar olurdu toplum içinde. Kimse seninle uğraşmadı. Ama ne zaman Allah'ın dinini söyledin, o zaman başladılar. Anladın mı? Onun için şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hadis-i şeriflere esas davaları hadisler değil. Davaları esas Kur'an, çünkü hadisleri inkar ettikleri zaman ve iptal ettikleri zaman ve hükümsüz yaptıkları zaman Kur'an anlaşılamayacak ve yaşanılamayacak hale geliyor. Çünkü Kur'an'da ekimus salat ediyor, rekatını söylemiyor. Atü zekata diyor, nisabını söylemiyor. Hüc vella ala hüccül diyor, farzını vacibini teferruatına girmiyor. E hadis-i şeriflerde delil olmadığı zaman Öyle bir din kalıyor ki namaz vakti rekatı belli değil, zekat nisabı hesabı belli değil, hac farz-ı mekruh müfsidi bilmem hangi şeyden kurban gerekir, nereden vacip var. Şeytan taşlamaktan bahsetmiyor ki Kur'an'da. Cemarat diye bir şey yok. Yani hac diye bir ibadet var. Hadis olmasa yapılması mümkün değil. Namaz diye bir ibadet var hadis-i şeriflerde teferruatıyla tafsilatı olmasa kimse o ayetlerden çıkarıp şu kıldığımız namazı kılacak bir ilmi yok. Ancak hadis-i şeriflere bak. Ebu Bekri Sıddık olsan ayetlere baksan ekimu salat eden şu namazı çıkaramazsın. Hangisi önce, hangisi sonra verka'u diyor, vesudu diyor. Rükû, eğilmek ne kadar? Yani rükû, eğilmek. Şu kadar, şu kadar, bir de var, belin düz gelecek, ne kadar? Ayetten rükû, rükû eğilmek. Anladın mı sen? Secde, ha secde alnını yere sürmek manası çıkabilir. Kumu لِلَّا قَانِتِينَ Kunut, kunut yapınca, kunut, hiç, kunut kelimesinin şu andaki vitirdeki kunut değil esas. Kıraata da kunut deniyor yani. Namazın kıraat yapıyorsa ayakta. O okumaya da o okuma da kunut. Bunların hiçbir kelimenin lukat manasını Ebu Bekir Sıddık Ömer'den iyi bilen yok. Yani lukatta Arap, fasih Araplar. Şiir yazacak edebiyatta zirve. Dört halifenin dördü de şair. Şair ne demek biliyor musun? Öyle halk ozanlarının tutturabildiğine sazı eline alan efendim aruz yok, kafiye yok. Nerede biterse orada duruyor. Öyle değil öyle. Mekke'de şair demek Kureyş kabilesi içinde şiir hani Hz. Sıddık'ın, Hz. Faruk'ın, Hz. Ali'nin divanı var ya onu yani kendi oturup divan yazmadı. Söylediği şiirler toplanmış. Divan Ali bir Talip var yani. Şamil'e bile vardır herhalde. Dolayısıyla o kadar efsah insanlar ama hadis-i şerifler tefsir etmese hiçbiri Kur'an'dan şu anda yaşadılan dini İslam'ı ortaya çıkaramaz. Ancak Resul lazım. Sallallahu aleyhi ve sellem o beyan etti. Onun için burada hadis inkarı diye bir şey yok. Kur'an inkarı diye bir şey var. Hadissiz Kur'an, peygambersiz Allah, sünnetsiz kitap dini yaşanmaz hale getiriyor. Ve zaten dünya gavrunun, Yahudinin, Masonun herkesin istediği de budur. Onun için adam Kur'an'la uğraşmayalım, Allah'la uğraşmayalım, ee, peygamberi de tam kabul edelim, postacıydı, yaptı vazifesi gitti, Allah peygamber tamamı Kur'an ama hadisleri yaralayalım hadisleri yaraladığımız zaman, hadislere bir şüphe soktuğumuz zaman, hadi bakalım hadisler ne zaman yazıldı, şu kadar sonra yazıldı mı? Ne Neye alakası var? Sahabe-i döneminde yazıldı. Abdullah ibn Amr ibn-i e, izin aldı, yazdı. Yüzlerce hadis-i şerif yazdı. Efendimizin sallallahu aleyhi ve mübarek ağzından duyduğunu yazdı yanında. Son dönemde izin verdi. Yani son dönem derken zaten Mekke döneminde bu düzenlemeler nasıl olacak zaten. Herkes kaçak göç etti. Son dönem dedi. Medine dönemi tabii ki yine. Ashab-ı orada teşekkür etti. Medrese orada. Ashab-ı ilk medrese. Mescit orada teşekkür etti. Yani dolayısıyla cemaat, halkalar, zikir, Kur'an talima, te tedrisatı bunlar hepsi mescidin dönemi. Hadis-i burada tabi Mekke dönemdekilerde hadis-i şerif çok var. Ama onun yazıldığını düşünmek zor. Ama Medine'de yazıldı. E bütün karpuz kabuklarını milletin kafasına soktular. Hadisler, zaten mezhepler hepten daha önden gitti. Sırayla geliyorlar. Ama hadise sıra geldiğinde bil ki Kur'an'a sıra geldi. Çünkü hadissiz Kur'an, peygambersiz bir din. Peygamber olmadan bir din. Sen Allah'tan sen mi aldın bu dini? E yok. Sen mi görüştün, konuştun? Yok. E kim konuştu? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e indir. Bunu kabul ediyor musun? E bunu kabul etmiyorsan zaten konu kapanıyor. E Allah ona gönderdi. E tamam Allah ona gönderdi. O da ne dedi? Bu Kur'an dedi, bu da sünnet dedi. Sünnet dediğin hadis. Sünnette de farz var. Sünnette de haram var. Sünnet, hadisler demek. Bir var farz, vacip, sünnet, müstahap, edep. Oradaki beşli de ki sünnet farz ve vacip olmayan. Anladın mı? O sıralama başka. Bir de kitap, sünnet, icma, ümmet, kıyası, fukaha diye bir sıralama var. Edille-i şer'iye O sıralamadaki sünneti konuşuyorum. O sıralamadaki sünnet, farz vacibin dışındaki sünnet değil. O sıralamadaki sünnet, kitaptan sonra gelen hadis-i şerif demek. Hadis-i şerif deyince, hadis-i şerifle bir şey farz oluyor mu? Oluyor. Vacip oluyor mu? Oluyor. Ha. En azından sünnet oluyor. Onu konuşmazlar. En azından sünnet oluyor. Ama hadisle farz olan, e, vacip olan var mı? E var. Vitir namazı nereden vacip oluyor? Kur'an'da vitir mi var? İnde Allah ketebe aleykümül vitira. Allah size vitri farz kıldı diyor. İnne Allah zâdekum salâtem. Bir namaz ilave etti diyor. Elâveyyel vitir. O vitirdir buyuruyor. Hangi ayette bana göstereceksin vitrin vacip olduğunu? Hani vacip olmuyor, ayet yoksa farz vacip oluyor. Sen ne biliyorsun da ne konuşuyorsun? Vitri vacip diyorsun. Sibyan Mektebi'nde o öğretiyorlar ya. E neyle vacip oldu vitir? Hadisle. Allah bir namaz ilave etti diyor. Hangi namazı kaçırsan? Kaza gerek buyur. Kuşluğu kaçırsan, iştahı kaçırsan, teheccüdü kaçırsan. Edersen iyi olur. Efendim seni ederdi. O ayrı bir şey amele devamlılık bakımından. Vacip değil ama. Yani yerine o rekatı doldurmak babından. Hani gece kaçırdın, iştaktan sonra mesela 12 rekat gece kılıyorsa 12 rekat kıl. Ha teheccüd oldu mu? Ya teheccüd oldu konuşmuyoruz. Sayıyı doldurmak derdi. Tembel alıştırmamak derdi. Bunlar ayrı konular. Ama vitri ne yapıyorsun? Kaçırırsan aynı öğlen farzını kaçırdığın gibi kaza atman farz. Yani vacip zaten amelen farz yani. E bu nereden geldi? E hadis-i şerif işte. Bir namaz ilave o vitirdir diyor. E şimdi onun için aman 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 çok ilim lazım. Kitaptan sonra sünnet geliyor. O sünnet mefhumu bütün hadis-i şerifleri ihtiva ediyor. Ve hadis-i şerifler aynen Allah'ın farz ettiği gibi hadis-i şerifle de yine Allah farz ediyor. Allah Teala bütün helalları, haramları vahiy ile belirledi. Ama bu vahiy iki şekilde yaptı. Biri Kur'an ile, biri sünnet ile. Hadi şeyhler. Vahiy Allah'tan geldikten sonra bağlayıcı olmak bakımından arada fark var mı? Yok. Çünkü Allah'tan. E peki Allah'tan geldiğine malum. Kur'an'ın Allah'tan geldiğine malum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bu Allah'tan geldi. Cibril bana getirdi. Bu Allah'ın ayetidir. Bu suredir dedi. Biz de peygambere inandık mı? İnandık. Peki peygamberimiz de buyurdu ki Allah size dedi bir namaz ilave etti. O da bitirdir. Sahabeden birisi ya Resulallah hiçbir ayette böyle bir şey yok dedi mi? Der mi? Diyeni ne yaparlar? Hazreti Ömer ne yapar biliyorsunuz. Sen ne konuşuyorsun lan? Niye? Sen Resulullah bu ayet deyince inanıyorsun. Bunu da Allah gönderdi diyor. Hadis olarak buna inanmıyorsun. Böyle bir şey sahabede hiç tartışıldı mı? Alakası yok. Ayet hadis arasında fark var mı? Hüküm ifade etmek bakımından. Var, fark yok. Niye? ikisi de Allah'tan geldi. Öbür türlü bir kişi bu kadar tarikten sahabenin rivayetleri, bedevileri, arabileri, geleni gideni, soranı, ilginç ilginç sorulara rastlıyoruz sünnette. Hiç bir tanesinde bunu sana Allah mı emretti diyen bir şey var mı ya? Resulullah buyurduysa bir şey. Ama fark nerededir? Bu Kur'an'dandır diyor. Onu namazda da kıraat yapabilirsin. Hatim yapman için onu da okuman lazım. Anladın mı? Fark bu. Bu nelerden diyor? Bu da Allah'ın vahyidir. Cibril bana bildirdi diyor. Bütün hadisleri Cibril vahiy getir. Veya bazen Cibrilsiz Allah Resulullah'ın kalbine ikat kalbinde bulur. O da vahyin bir yoludur. Vahyin birkaç yolu var. Mesele hadis-i şeriflerin hepsi vahidir. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir şeye helal demesi için, bir şeye haram demesi için mutlaka Mevla'dan ona bilgi gelmesi lazım. bunu bilmeniz imandandır. Bunu bilmezseniz sizi çabuk kafir ederler. Çünkü onun Kur'an diye okudukları bizi bağlar, hadis dedikleri bizi bağlamaz dersen esasen Allah'ın vahyi beni bağlamaz demiş oluyorsun. Çünkü o buyuruyor Ela inne Ela unni utitul Kur'ane ve min el hikmeti Bana Allah Kur'an verdi, iki misli de sünnet verdi. Onu da Allah verdi diyor. Bak iki misli yani Kur'an'dan kat kat fazla hadis şerifler tabii ki. Kur'an'ın tefsiri babında. Onun için Ela inne mislima Ela inne ma harrama Rasulullah mislu harrama Allah. Resulullah haram ettiği Allah'ın haram ettiğinin aynısıdır diyor. E yani Resulullah haram ettiği derken lafı dikkatli anla. Haram olduğunu açıkladığı. Kur'an'da bulunmuyor. Resulullah onu hadiste açıklıyor. Bunları böyle anlarsan bizim diğer dediklerimize gelir. Vel meysiru kumar. Vel ensabı dikili putlar vel ezlamu fal bakılan oklar, fal okları putların önünde oklar vardı falan. Ricsün pisliktir. Min ameli şeytani, şeytan işidir. Fecteni bu, bunlardan sakının. Leallekum tüflihun, ola ki siz felaha erersiniz. Yani, tabi sakılanlar kurtuluşa